Herkese merhaba arkadaşlar. Ceyda ve Hacer tam da kendilerine yakışır şeytani bir plan yaptı. Bu iki şeytan Hasan ve Dilan'ın ilaçlarını değiştirerek Dilan'ın daha da çok hasta olmasını sağlayacak. Baran, Tarık'ın kanunsuz işler yapan bir firmayla iş anlaşması yapacağını öğrendi. Dilan, Miran ile parkta eğlenirken Baran da gelecek. Çünkü Baran Tarık'la konuştu ve bu işin kapandığını düşünecek. Baran, Dilan ve Çınar gerçekten çok eğlenecek. Bu güzel aile için yoruma kalp emojisi eklemeyi unutmayın lütfen. Tarık, Baran şirketten ayrıldığı için Tarık yeniden harekete geçecek. Tarık, Baran'ın haberi olmadan şirketler arasındaki anlaşmayı imzalamak isteyecek. Baran, Tarık ve Çınar'ı parkta yalnız bırakıp yeniden şirkete gitmek için maalesef yola çıkacak. Dilan doktorun verdiği ilaçları hemen alacak çünkü Dilan bir an önce iyileşmek isteyecek. Maalesef Hasan'ın ilaçları Dilan'a ağır gelecek ve hasta edecek. Dilan baygınlık geçirecek. Dilan'a kötü bir şey olmasın. Hacer ve Ceyda'nın Allah belasını versin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Ceyda ve Hacer kötü adamları Dilan'ı takip etmesi ve zarar vermesi için gönderecek. Bu adamlar Dilan'ı takip ederken Baran geldiği için ilk başta zarar veremeyecek. Ama Baran yeniden şirkete dönmek zorunda kalacak. Dilan kendini kötü hissetmeden hemen önce Dilan Baran'ı telefonla arayacak. Hacer, Dilan hastalandıktan sonra Dilan'ın sonunun geleceğini söyledi. Çünkü kötü adamların Dilan'a zarar vereceğini düşünüyor. Baran Karabey'in karısına kimse öyle kolay kolay zarar veremez. Baran Dilan'ın hastalandığını anlayacak ve Baran Dilan'ın yanına gitmek için harekete geçecek. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.